Bağımsızlığına göz dikmiş düşman ile cephede bir ölüm kalım savaşı verdikten sonra aynı düşmanla, yani Yunan Başbakanı Venizelos'la dost olmanın erdemine de sahipti. İşte bu çok yönlülük Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yaptı.
1915'te Çanakkale'de 19. Tümen'in komutanlığını yapan Albay Mustafa Kemal, "Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum." Emriyle cephenin kaderini değiştirmiş, düşmana "Çanakkale geçilmez" dedirtmiş ve Anafartalar kahramanı olarak halkının gönlünde derin bir yer edinmiştir.
Subay Mustafa Kemal Gelibolu'da komutan. Dünyaya meydan okuyacak burada. 1 Ağustos 1914, Birinci Dünya Savaşı. 29 Ekim 1914 ne ilginç tesadüftür. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Nisan 1915 Mustafa Kemal komutasındaki 19. Tümen mecbur ediyor geri çekilmeye. İngiliz'i, Fransız'ı, Anzak'ı.